Kaza sabah saatlerinde Türkiye'nin en önemli geçiş güzergahlarından olan D yüz Karayolu Bolu Dağı geçişi Bakacak mevkiinde meydana geldi. İstanbul istikametine gitmekte olan Savaş İlçin idaresindeki zift yüklü tanker iddiaya göre frenlerinin patlamasıyla aynı istikamete gitmekte olan Mehmet Sürer idaresindeki otomobile ardından da kontrolden çıkarak beton bariyerlere çarparak ardından kontrolden çıkarak beton bariyerlere çarparak devrildi. Zift yüklü tankerden yola boşalan zift ise zorlukla temizlendi. Ziftli asfalta yapışan tanker vinç yardımıyla güçlükle kurtarıldı.
Böyle biraz ya. Aksın mı biraz?
dört saat süren çalışma sonucunda tanker tekerleklerinin üzerine kaldırıldı. Tankerin çekilmesi ve yolun temizlenmesinin ardından Bolu Dağı tekrar trafiğe açılacak.
Kaldır, kaldır, kaldır. Abi araba gitmez değil mi? Kaldır.
La giderse biz tutarız. Kapıyı kopar. İyi. Hadi. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi. Tamam, bir şoför hemen.
Kaldır.